Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Yıldız. Bir ayı gördüm karşıda. Aşağı dört nala aşağıya iniyor. Şöyle gördüğünüz gibi köpeklerim de burada. Köpeklerle birlikte kovalayacağız ayıyı. Ayı şu kayalık alandan aşağı indi. Köpekler yanlış yere gitti. Ayı buradan inecek şimdi aşağı. Diğer taraftan da inebilir. Köpekler çok yanlış gitti. Arkadaşlar, ayı şuradan iniyor aşağıya. İnşallah kafa kafaya çıkmayız. Köpekler de fark etmedi. Köpekler de şimdi geliyor arkadan. Biz her ihtimale karşı direğe yakın duralım. Olası bir tehlikede. Evet, ayı tam karşıda arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi köpeklerle yaklaşacağım yanına. Köpeklerimizi bir de ayı da test edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani yaptığım çok tehlikeli ama bu video için gerçekten değer. Her an yola inebilir.
Şöyle. Tam şu bölgede. Uha! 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 Köpekler hala ayıyı fark edemedi ama ayı bağırdı. Evet. Ayı burada arkadaşlar. Ayı burada. Köpeklerimiz de fark etti. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Ayı da şuradan yukarı çıkıyor. Ayı gördüğünüz gibi gidiyor. Tam sırta yetişti. Lesi gel. Arkadaşlar, köpekleri de görüyorsunuz. Yani bu video aşkı <laughs> bir gün bizi belki daha iyi yem edecek. Şöyle gördüğünüz gibi akşam saatleri köpeklerimiz evin oradan ta buraya kadar kovaladılar. Yaklaşık 3 kilometre yol kovaladılar arkadaşlar. 3 kilometre ben arabayla geldim. Köpeklere hem destek olabilmek için hem de yani köpekler zaten böyle yabani hayvanı kovaladığı zaman köpeklere sürekli yanında destek olacaksınız ki hayvan çekinmesin. Tam ilkbahar olduğu için ayılar hem çiftleşme mevsimi hem de yani hayvanlar yeşillik arayışındalar. Yeşillik arıyorlar.
Bu bizim için de bir aksiyon oldu. Yani belki kamerada uzak görünmüş olabilir ama 15-20 metreye kadar ayıya yaklaştım. Yani herhangi bir silah da yok. Hiçbir şey yok yanımda. Yani amacım zaten ona zarar vermek değildi ama köpekler 3 kilometre yol kovaladılar. Sırf destek amaçlı geldim. Şöyle önce kayadan ucundan inecekti aşağı. İnemedi. Böyle geldi. Öyle gitti. Arkadaşlar evden 3-4 kilometre yol. Köpekler ayı kovalamış. Paşamı geldim getirmeye. Yani köpeklere destek vermek lazım. Bakın gene harekete geçtiler. Tam çünkü ayıların iniş saatleri, geçiş güzergahlar da bu alan. Muhtemelen de şu karşıya kovaladıkları da ayıydı. Çünkü tam saati. Hayvanlar burada çeşme olduğu için çeşmeye geliyorlar. Şimdi birlikte bakacağız evden ne kadar uzaktayız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi dönüşümüzü aldık. Devam edeceğiz. Gel Şaho gel. Boyka gel. Köpeklerimiz de peşimizde gelsinler. Her ihtimale karşı köyün tepesine kadar götüreceğim köpekleri. Yani burada her gün aksiyon arkadaşlar. Köyde kalabilsem emin olun ki bunun 100 katı daha iyi içerikler yakalayacağıma eminim. Çünkü her günümüz böyle. Köpekler bayağı yoruldu çünkü bayağı bir yol geldiler. Ya Şaho, Şaho! Ayı da şu karşı gördüğünüz sırttan yukarıya gitti. Yani buralarda da çıkabilir arkadaşlar. Dediğim gibi yani burası çeşme olduğu için nereden ayının geleceği gerçekten hiç belli değil. Bir de araba seslerine de alışmışlar. Kaçmıyorlar yani, öyle kaçma olayı da yok. O değil de Lesi dişimiz kayboldu. Lesi çok atletik arkadaşlar. Yani bir hayvanı gördüğü zaman peşine koştu mu daha durmuyor. Peşinde gidiyor. Nereye kayboldu onu da anlamadım. Böyle devam edeceğiz. Köyün tepesine kadar.
Köpekleri de bekleyeyim. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. Paşam gel. Gelin bebeklerim. Yani gerçekten yani bir köpeğin dostluğu paha biçilmez. Her şeye değer yani. 1000 tane insana bedel gerçekten. Yani belki bir arkadaşın seni yolda bırakabilir ama bir köpek asla seni bırakamaz. Ön ayağı da topallıyor. Dün yani 2 gün önce o kurtla boğuştuğundan beri şöyle bakarsanız ayağı da topallıyor. Artık devam ediyoruz. Şarjım da çok az. Bitmek üzere. Arkadaşlar karanlıkta çökecek biraz sonra. Bir an önce köpekleri eve yetiştirmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gel Şaho gel. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.